Cenab-ı Allah masumu pak, yani temiz, güzel bir peygamber masumiyetinde olanlar. İşte bunlar bu alemde Rabb-ı Teala Hazretleri'nin tahsis eylemiş olduğu o güzel insan, o da o güzel insan Allah'ın terbiyesi altında. Devamlı Allah'ın terbiyesi ve Cenab-ı Allah'ın lütuf ve keremiyle ona efendim söyleyeyim, rububiyeti hassıyla terbiye etmiş olduğu ve dolayısıyla burada Hak Teala Hazretleri ona öyle bir zaman geldi geçti ki onlar anılmaya değmez. Onun için kişinin o eskileri hatırlaması haşa lillah böyle bir şey yok. Çünkü yeniden bir doğuş yapmış. Ve dolayısıyla masum paklar arasına girmiş. Ve kalp tertemiz olmuş. Ve devamlı bu yetmedi, devamlı zikir halinde kalp. Allah Azze ve Celle Hazretleri devamlı zikir halinde olan kalbe e, ne yapıyor? Ben onu sevdim diyor. Devamlı beni zikreden o kalbi sevdim diyor. Ve dolayısıyla eski hatıralardan hiçbir tanesi gözünün önüne gelmez. Aklına gelmez. Hep aynı Allah'ın öğrettiği şeyler. Onlar ne? Rububiyete has diyoruz ya. Yani temiz rububiyet, temiz. Ne yapıyor orada? Allah Zülcelal Hazretleri bu terbiye ismiyle kendisine tecelli ederek onu daha çok terbiye ediyor. Yani öyle bir zaman geldi geçti ki o anılmaya değmez. O insan gerçekten bambaşka bir haleti rüyaya girmiş. Bambaşka bir duruma girmiş. Ve dolayısıyla dünyası yenilenmiş, ayrıca kalbi yenilenmiş, vücudu, bütün organları yenilenmiş, tertemiz bir hale gelerek Hazreti Allah ona, ey kulum sen beni sevdin, ben de seni sevdim. Sen benim terbiyemin altında terbiye oldun. Şimdi ben seni sevdiğim gibi sen de benim, beni sevdin ve dolayısıyla bu sevgiyle cennetime buyur. Cennetime buyur. Yani onu cennetine davet ediyor. Çünkü tertemiz olmuş. Çünkü neden? Tertemiz olanlar cennete layıklardır. Mesela namazını kılar. Namazında eğer bir hile yoksa, bencilik yoksa, illaki benim benim falan demezse, Allah'a şükürler olsun, o namaz kılanların namazı son derece muteber. Allah da onları sever, o da Allah'ı sevmiş olur böylece. Ve dolayısıyla o zikirle beraber namazla çok elzem, son derece elzem. Çünkü namazla kalp Ruh temizlenir. Hem kalp hem de ruhu temizlenir. Yani sufli ruh artık yoktur orada. Orada ulviyete erişmiş çok güzel bir ruh var ki Allah ondan memnun, o da Allah'tan memnun olmuş oluyor böylece. Sufli ruh hayvani ruhtur. İnsan iki yapıya sahip. Dediğim gibi Allah Azze ve Celle Hazretleri onların istidatlarında sufliyet varsa onu kor. Ulviyet varsa onu kor. Yani hiçbir kimse ben şuyum, ben buyum filan demeye hakkı yoktur. Haşa. Cenab-ı Allah bak mesela birisi eşek arısı, bir tanesi bal arısı. Bu bal arısı ulviyet. Aynen insan gibi. Aynen güzel insan gibi ama. O tatlı insan gibi. Ve onun ağzından dilinden nasıl bal gibi, şerbet gibi e, kelamlar akıyorsa, kalbi ne kadar güzel temizse ve bir kar beyazlığında o kadar güzel. Fakat ulvi, sufli ruhun öyle değil. Sufli ruh istidadı gereği o eşek balından, efendim söyleyeyim yani arını, eşek arısı balından o istifade eder, onu yapar, onu yer. Ve dikenlidir o. Ve dolayısıyla Allah Azze ve Celle Hazretleri insanları bu iki kategoriye ayırmış. Demek ki bir tanesi eşek balını, eşek arısı, bir tanesi de bal arısı. Bu bal arısı, eşek arısı insanın en güzel görüntüsüdür o. O görüntü nasıl ki efendim o eşek arısının mazhar olmuş olan kişi nasıl arsızlık yapar, hırsızlık yapar, her türlü melaneti bulunur, her türlü melaneti bulunur ama. Ve insanların hoşuna gitmeyen, yani bu ulviyeti evet nasip etmiş olan bu insanların hoşuna gitmeyen tutum davranışları felaket bir şekildedir. Ve onlar onu sevmezler. Onlar da onları sevmezler. Ya da severler de kıskançlıklarından efendim önlerine geçmek istiyorlar böyle. Kıskanıyorlar onları. Ve dolayısıyla böylece öyle bir zaman geldi geçti ki o mübarek olan kalpleri temiz, ruhları temiz, o mübarek olan kulakları işitir, gözleri görür. Efendim söyleyeyim, bu çok güzel hassalarla bezenmiş o güzel insana Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey kulum, öyle bir zaman geçti. Hatırlıyor musun onu? Öyle bir zaman geçti ki hatırlıyor musun orayı? Orayı hatırlıyorsan asla Bahse konu değil. Asla bahse konu değil o. Ve an be an, dem bu dem. Şu anda senin işin, senin ahvalin, senin her türlü güzelliklerin ortada görünmek üzere bizim sana olan yakınlığımız, sana olan sevgimiz aynı yetiyle senin bize sevgin gibidir. Ve buyurun diyor, yanıma, yanıma mı gelmek istersin yoksa cennetime mi gelmek istersin? Hayır, ben senin yanına gelmek isterim ya Rabbi. Sen beni yarattın. O halde bu yaratan sensin, biz yaratık ve madem böyle bir şey, bir durum var, ben senin yanına gelmek istiyorum ve seninle hemdem olmak istiyorum. Yüce Allah ve diye böylece Abdülkadir Geylani gibi, evet Hacı Bektaş Veliler gibi ve diğer veliler gibi, Bayram Veliler gibi bunlar nasıl Allah'ı tercih ettilerse cenneti tercih etmediler hiçbir tanesi. Hep Allah'ı tercih ettiler. Ya çünkü cennet zaten Yunus Emre de öyle buyuruyor. Cennet cennet dedikleri birkaç göz birkaç huri. E bunu alışmış olan insanlar bunları da söylüyor, biliyorlar. Herkes bunu bir söylüyor. Ama burada cennet cennet dedikleri ne demektir bu? Bu ulvi ruh var ya, ulvi ruhun edep, aşk, muhabbet, sevgi, ilim. İlimdir. Bunları saydıktan sonra o ulvi, ulvileşmiş olan kişinin ilmidir. Bu ilim de kimindir? Bu ilim de Allah'ın ilmidir. O halde Allah'ın ilmi insanda, insandan görünüyor. Fakat Allah Teala Hazretleri sevk ve idare ediyor. İnsanda görünüyor. Cenab-ı Allah sevk ve idare eden Allah'tır. O insanı. <clears throat> Yani o ilim Allah'ın ilmi. O Allah'ın ilmi bu insanda terbiye edilerek bu insanda vücudu unsuriyesinde görünüyormuş gibi oluyor. Aslında görünen Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın mübarek olan zatının tecellisi sıfatlarında, sıfatların tecellisi mübarek olan fiillerinde, fiillerin tecellisi mübarek olan Esma-i Celal'de. Hazreti Allah'ın Esma-i Celali, Allah'lık esmasında yani. Yani böylece bunu insanı böyle tarif edecek olursanız Allah'ı sureten tarif etmiş oluyorsunuz. Allah da suretle tarif edilmez ve mana itibariyle o her şeyde münezzehtir. Dolayısıyla insanı böyle bu şekilde tarif ettiğimiz zaman bilin ki Allah'ın tecellisi, Cenab-ı Allah'ın istek ve arzusu, iradesi odur, oradadır.